Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kutu biriktirdim. Şimdi onları açacağız kardeşimle beraber. İlk önce kupa yolundan başlayalım.
Şeli'ye vermek istedim. Biraz internet kötü. Ha geldi. Buradan
Ya Rab.
Bir çıkmadı ya. Galiba Supercell karakter ekliyor. Karakter de eklemiyor. Jesse geldi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar benim bir kodum var. Onu yapacağım, taktiğim.
BMA.
Önce şöyle yazıyorum. Y sonra Y yazıyorum. Sonra da
M M A.
sonra hızlıca açalım. Ve kutuları ben açacağım Ali.
Ya ama neden? Abi ama benim mega kutuda şansım var.
Aa, bunları ben açayım.
Aynen.
Büyük kutudan da gelmedi.
Abi şu büyük kutuyu ben açabilir miyim?
Ücretsiz. Tamam sen aç.
Abi şu büyük kutuyu ben açabilir miyim?
Aha.
El Primo çıktı. Çok iyi.
Çok da iyi değil yani.
Yani.
Herkese çıkıyor.
Herkese çıkıyor ama. Ender mi Ender?
Yani. Ali bunu açacakmış. Tamam.
Allah çıkmadı. Abim de ücretsiz kutu ve büyük kutu açsın. 44 dedi. Ah be.
Arkadaşlar burada hemen şu 30 tık kutumu açayım.
Kar çıktı.
Kar çıktı arkadaşlar. Güzel.
Yani.
Güzeldir.
Süper oldu.
Bunu da açtım.
Şu ücretsiz kutuyu da ben açayım.
Tamamdır. Şunu da açtım.
Abim bunu da açtı. Ücretsiz kutudan bir şey çıkmadı.
Tamam, görüyor, görüyor. Görüyorlar. Sakin.
Şu güç puanları en son kalsın, basarım.
Ücretsiz kutuyu da açtı. Ve bir şey çıkmadı. Ah be Rosa.
Rosa geldi.
Efsaneli hayallerim var. Hiç hesabıma efsaneli çıkmadı. Bir tane hesabım vardı, onda çıktı ama o da silindi.
Hızlı hızlı açıyorum.
34 Rico.
34 Go.
Of ya, hayallerim böyle kuru olsa anne Spike, Leon, Amber'li bir tane hesapta. Hiç istemiyorum. Oha, 40 geldi mi?
Evet abi. Gördük. Şimdi Mac kutuları kardeşime açtıracağım. 46'dan başla. Ters. Al.
Ah be.
Diğer en sondakini ben açayım. En baştaki. Bir kere zıplasın.
Ah be.
Ah.
Ya bugün mega kutulardan şanslıyım.
7.
7.
Arkadaşlar 7 yazdı. Bir dakika. 2 parlıyor.
Bir
Birisini kardeşim bastı. 2.
Jackie. Ne çıkacak?
Birisini de ben bastım. Penny geldi.
Penny. Ya iki tane Süper Ender ama olsun, Süper Ender ne Süper Ender?
Bunu geçelim. Kardeşim açtı. 5 yazdı. Son bir tane sanırım.
Son bir tane kutum var.
Ben son bir tane. Hemen ona geliyorum. Basıyorum. Ali. Sen niye bastın? Sen niye bastın? Kardeşim. Daha yok sanırım. Tamam o zaman 3 puan basalım.
Basacağım. 30, ay 75'miş.
Bunu Karla.
Ben de 35 gibi gördüm.
Daha da bir şey kalmadı. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi bir güzel kulüp adında bir kulüp var. Adını değiştirmemi isterseniz söyleyebilirsiniz. Bu kulübe de gelebilirsiniz böyle.
Ben kaçıncı? Dördüncü sıradayım. Benim ismim Ali. Abimin ismi de Arda.
Şöyle ben ikiyim.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kulübüme katılırsınız. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hepinize.